Herkese selamlar değerli izleyiciler. Filiz Hanım Naz ile Kadir'in birlikte olmasını önleyebilecek mi? Tüm ayrıntılar bu videomuzda yer alacak. Öncelikle Kadir ile Naz çok yakışıyor. Diziyi çok seviyoruz. Asla bitmesin diyorsanız eğer videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Naz'ın aşık olmaya başladığını öğrenen Kadir hislerinin karşılıksız olmadığını söyleyecek. Ve annelerine rağmen bu aşkı yaşamaya başlayacaklardır. Filiz Hanım bu ilişkiyi önlemek için elinden geleni yapacak. Fakat Naz'ın Kadir ile beraber olduğunda daha iyi bir insan olduğunu fark eden Atıf Bey ile ailesi bu ilişkiye destek verecekler. Ve Filiz Hanım yaptığı planlarda başarısız olacaktır. İncila ile Mete ise artık birlikte olduklarını daha fazla gizli tutmak istemeyecekler. Ve her şeyi göze alarak bu ilişkiyi herkese açıklama kararı alacaklardır. Naz Mete'nin İncila için kendisine soğuk davrandığını öğrendiğinde ise çok sinirlenecek. Ama artık Kadir'e aşık olduğu için tepkisiz kalmayı tercih edecektir. Sizce Atıf Bey ve ailedekiler Naz ile Kadir'in birlikte olmalarını engellemek isteyecekler mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtiniz lütfen. Kanalımıza destek olmak için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.